Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beynimizi test edeceğiz. Beyinli miyiz yoksa beyinsiz miyiz ona bakacağız. YouTube çok zor bir şey yani yapması falan ama ben vazgeçmeyeceğim. Devam edeceğim. Belki yetmiş seksen tane videom olacak. Belki daha fazla. Daha fazla olsun. <laughs> Hadi bakalım. Beynimizi ölçelim. Bu manyak kim? Seni boyarım. Boyuyorum lan zürafayı. Zürafayı boyuyoruz şu an. Dur, her tarafını mı boyamamız lazım? Tamam, benim için fark etmez. Biraz daha boya. Boya boya. Şuraları falan hep boyayalım. Boya boya boyan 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 boyan. Her tarafı boyayacağız. Biraz daha lazım. Şimdi şu altı da boyayalım. Çok salakça değil mi? Zürafayı boyuyoruz. Kendini boyuyor. Züra-, zürafaların böyle çizgileri falan çok güzel ya. Hayran oluyorum onlara. Her tarafı farklı bir renk oluyor. Mesela bu taraf mavi. Bu taraf sarı olacak. Rengi direkt değişiyor. Boyamız bitti. Biraz boya alalım değil mi? Şu kuyruk boyanacak mı? Yok, kuyruğu boyamışız. Pembe. Hemen boyuyoruz. Şöyle boyayalım. Oraları zaten boyanmış. Elim yoruldu. <laughs> Ya boyamak çok zor kardeşim tabi. Bu burun da boyanacak mı? Burnu boyanmayacakmış. Hemen devam ediyoruz. Ya ben ne yapıyorum burada? Ya biz beyin şeyi dedik ya. Boyama şeyi değil. Çok şükür. Hadi geç. Bir daha boyama şeyi gelmez inşallah. Ya bu bir reklam değildir. Ben bunu bilerek yapmadım. on beş hadi on dört. Heh, çarp. Ya ben oynamayacağım kardeşim. Ben oyunumu oynayacağım. Nerede çarpı? Heh, burada. Şimdi başka bir şey var. Şimdi bunlar parayı yemek istiyor. Bir şey oluyor mu? Hayır. Heh, bir dakika, para dönüyor. Heh, evet. Ne demek istediler anlamadım. Vallahi anlamadım ama. Anlasam anlardım yani. Siz gelesene kadar ben elli yedinci seviyeye kadar yaptım. Bunu lan. Kuru kafa var burada. Tabi bu bir insan mı? Yok.
Bu bacakları şöyle şöyle gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor. Kur kafamız burada şöyle. E şimdi benim bunu mu göstermem lazım yani? Bunu mu göstereceğim? E he yapbozunu yapacağız. Bura nere olabilir ki? Bacağı mı? Bir dakika, olmuyor ki, göremiyorum kardeşim. Şuş, burada da bir şeyler var. Heh, tamam. Bu bacağı olması lazım. Bacak oldu. Kafası neredeydi lan bunun? Aha burada. Kafası. Çok şükür. Yani zor değildi bu biraz. Şimdi bu ne ya? İğrenç değil mi? Burnuna şey sokuyor. Oğlum ben oyunumu oynamak istiyorum ya. Bu ne? Şimdi bu ne ya arkadaşlar, yani bu ne? Böyle oyun mu olur? Hayır ben oynamam. Ağzıma sıçayım, oynamayacağım işte. Oyna bana ne, oynamayacağım, oynayacağım. <laughs> Oğlum oynamayacağım ya. Şimdi bana başka şeyler yaptırmayın. İntihar falan. Hayır. Çarp. Bak böyle olursa ne yapın biliyor musun? İnin. Tekrar baştan gir. Heh. Şimdi ne olacak? Bu o kadar giriyor. Ne yapıyoruz? Sümük çıktı. Ha iğrençsiniz oğlum. Çek. iki üç. Daha fazla yap. Daha fazla. Daha fazla sümük. Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla. Mideniz bulanabilir. Hayır ya sümük. Uy, geç geç. Çok saçma. Oo. Çok saçma bir şey çıkıyor. Bu ne şimdi? Böyle oyun mu olur? Iy. Evet çarp. Çok. Hayır hayır ben oynamam kardeşim, ben oynamayacağım. Tekrar o taktiği deneyin. Yani tekrar o taktiği. Ne yaptığımı anlamadım. Gerçi hiç anlamıyorum ama ne yaptığımı. Şu an ben ne yapıyorum, ne ediyorum? Hiçbir fikrim yok. Evet mi diyecek, hayır mı? Bence evet diyecek. Çünkü şerefsiz. Hayır dedim. Buna da hayır der o zaman. Buna da hayır der. Buna, buna ne der? Noel Baba çıktığına göre Noel Baba şey olması lazım. Konsept bir. O zaman arkadaşlar bu olması lazım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Neden şu an söyle? Bunu da mı beğenmediniz? Tam bunu beğenmedim. Bu. Ama burada Noel Baba var.
Noel Baba var yani burada. Bir de çok kısa uzun sürede şey yapıyorlar ya. Bunu da beğenmediler. Dur oyun ilk oraya gidelim. Bunu beğenirler belki. He anladım. Allah belanızı versin ya. Beyin şu an yerine yüklendi. Anladım. Evet anladım. Bunu beğendiniz değil mi? Geri zekalı. altmışıncı seviyeye geldik. Ben zaten yarısını... Ha bu ne ya şimdi? Bu ne şimdi? Bu geri zekalılık ne? Bu geri zekalılık ne şimdi? Salakça bence. Bana göre salak. dört, üç, iki, bir. E ben bu reklamları bilerek yapmıyorum. Dur dur. Kediciyi her yerini şöyle keselim. Şimdi devam edelim. Kediciyi kesiyorum her tarafını. Kes kes kes. Kedicik aynadan kendine baktığında çıldıracak. Ay içine giriyormuş lan. Ne biçim berberim. Kedicik böyle oldu. Pembe tüylü kedicik. Oley. Arkadaşlar bu adam ölüyor. Bu ne şimdi? Bu geri zekalı bence. Bence de malca. Malca. Tekrar o yöntem. Tekrar o şey. Heh. Adam ölüyor oğlum. Adam ölsün bana ne? <laughs> Yani bana ne? Ne yapacağız? Geri zekalı. Pilim mi bitti? Pili bitmiş adamın. Pilim bitti. Pili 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 bitti. Ne oldu lan? Dur bir dakika, yükseliyor mu? Yükseldi. Çok saçmaydı. <laughs> Bayağı bir saçmaydı. Bu çok salakça. Mikrofondan kadın çıkıyor. Adamın beyni uçmuş. Parası var. Dur dur, elini getir parayı al. Şöyle şöyle şöyle. Aha al. Ya patlatma onu ama ya. Ucundan şey yap. Gibi sen. Yani geri zekalı gibi beyni havada. Beynini çalıştırmadı tabi. Ya ben bu ikidir reklam çıkıyor bak, çıldıracağım. Beni burada başka reklamlardan şey yapmayın. Heh. İkidir. A ops. Telefon. Abla yüzünü göster. Ops ne işte, ne yapacağız? Bir dakika ne oluyor? Bir dakika. Herhalde geri zekalıca bir şey oluyor burada. Çüş yani. Adamın yüzünü görüyorsun. Telefon çalıyor. Tele... Ağzınızı.
Kedi neden burada ya? Ya geri zekalı mısınız? Hayır ya. Tam dolsun lan şarj. Heh, çal çal çal. Tam şimdi yüklenir zaten. Kedi sonra çıldırır. Bekliyorum elli saat. Sonra sonra sonra. Kardeşim geldi yanıma. Elif gel. Kimin kardeşi bu? Bu nedir ya? Bu nedir? Böyle reklam mı olur? Geri zekalı mısınız? Heh. Ya ne demek istiyorsun? Ya ne demek istiyorsun? Ye e büyüyor, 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 büyüsene. Büyüsene lan, beni burada haksız yere çıkartma. Büyüyor. Heh, büyüyor. Büyümüyor bu. Ne yapacağız? Büyüyor. Büyüyor. Aha büyüdü. Hayvan kadar oldu. Benim kadar oldu. Benden büyük oldu. Tabi yanına gitsek çok iyi.
O, o senden daha
Bir dakika. Şimdi. Bu çok zor olacak. Bunları burada topluyoruz. Bunları burada. Bunları burada. Bunları da burada. Aslında o kadar zor değilmiş. Geçelim. Allah efsane. <laughs> Ya bu nedir ya? Reklam değil. Reklam istemiyoruz bak. Reklam değil. No reklam. Orada bir şey var. İzleyin izleyin. Orada ne var lan? Uzaylı. Uzaylı var orada. Uzaylı. Ne fark eder? Uzaylı bile değil ama neyse. Hayal sen. Çok saçma. Hayır hayır çarpıyor. Şimdi ne oldu? Büyüyor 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 oldu. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani çok saçma bir şey oldu. Evet. Evet ben ben ben, ben yaptım ben yaptım. Çok saçma, saçma değil mi? Dur dur. Geri ha beyni yüklenmiyor. E biz ne yapmamız lazım? Onu buraya alıp buraya mı koymamız lazım? Bak bak. Geliyor. Basmamız lazımmış. Aslında salakça mantık. Bir sürü beyin geliyor bize. Biz beyinsiz değiliz. Kafamız şeker olacak. En üstten atıyor. En üstten atılmıyormuş.
Ben abi.
Hayal sert. Dünyada geri zekalı sesler. Hadi hadi dol. Dolmuyor ki. Heh, doldu. Hadi gidelim bakalım Elanur. Allahu Allah. <laughs> Ya böyle reklam istemiyorum ben. Reklamları bilerek de koymuyorum aslında ama neyse. Hadi. Çıksana geri zekalı. Gerçekten ne yapıyorsun? Dol dol hızlı dol.
Ay.
Hayır, parçaladık. Parçalama makinesini koyuyoruz. Şimdi bunu parçalama makinesine koymuyor. Bunu da koymuyor. Bunu koy. Ağzınız için bunu koyamıyor. Ben şerefsiz bir insan değilim ya. Bunu koyan mı? Yok yani erkek. E, parçaladığımızdan öyle ben güzel hatıraları koydum. Bunu da koyayım. Çünkü bu da salakça biraz. Tövbe tövbe. Şimdi bu ikisi kaldı. Fotoğrafı var. Bunu da mı parçalayayım? Heh, düzgün fotoğraflar kaldı bizde. Bak aklım çok güzel benim, değil mi? Reklamına sıçayım. Tamam. Reklamına sıçayım ya. İkidedir reklam çıkıyor ya. Reklam istemiyorum ben kardeşim. Ama güzel oyun ha. Vallahi güzel oyun. Biraz kasmasa. Kaç oldu? on dört.
Um.
Yeter artık dağlarında. Yeter artık dağlarında. Bir dakika. Tahmin ettiğim şeyse çok kötü. Neleri yok bunların? Nedir? Çok saçma. Çok saçma. Çok saçma. Çok saçma. Çok saçma. Çok saçma. Oraya. O zaman bu da oraya. Bu nereye? Ağzın. Bu o zaman. Ağzınıza sıçayım. Tamam. Geri zekalılar. Salak gibi oyun yapmışlar ya. Ha beyinsize beyin yollayın ama.
Ee,
Ha trambolin, trambolin. Trambolin, trambolin. Geri zekalılar buraya buraya. Malları dışarı atıyorsunuz. Ve böyle de olmuyor. Böyle nereye gider? Aha. Geliyor beyinler geliyor. Beyin beyin beyin. Artık ben de bir beyinliyim. Gelsin beyinler gelsin. Gelsin akıllar gelsin. Kafamızda beyin oluştu artık. Akıl böyle ampul gibi.
yani bizim
So, oo, ama kasları çok güzelmiş ha.
Allah.
Adamın kası çok güzel. Fat diyor. Sebze ye. Oğlum sebze ye. Oo, yakışıklı oldu. Bunlardan kullan. Oo, biraz yakışıklı. Hayır bak uyuşturucu kullanıyor. Geri zekalı. Oha.
Oha.
Var işte. Kas şeyi kullanacaksın kardeşim. Yani sen uyuşturucuyla uyuşturucuyla işin yok. Düzgün bir şeyler yapacaksın.
Hı.
Dur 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 dur. Dur dur dur. Aha. Şu boşluğa koysam şunu. Oldu. Şunu da şu boşluğun şeyine koysam. Bu da oldu. Şöyle atsam yeter. Atsam yetiyor. Atsam yetiyor. Şuş. Fırından televizyon makinesine. Ee, şey nerede? Nerede ya bu? Burada mı? Aha. Aha oldu. Ve alt yazı da var. Oldu. Çok şükür. Çok şükür yapmaya başardık. Bu biraz kolaydı yani. Kolaydı. Ya yeter artık ya. <laughs> Oyun ya. Oyunu istemiyorum ben. Gir şuraya. Tekrar gir. Heh.
Çok güzel oldu.
Şuş. Kedi ters döndü lan. Bu kedi de ters döner miydi ki? yetmiş dördüncü seviye yüz, yüzüncü seviyeye kadar yapam. Sonra oyunu sizin karşınızda sildiririm. He. Bunun dilimiz buna gitmesi lazım. Gözle değil buna. Ee gitti. Ne oldu şimdi? Oraya dilimi sallıyorum. Dilimi sallıyorum. Bir dakika, dilimizin nereye gitmesi lazım? Oha, silebiliyoruz ya. Camımızı silebiliyoruz yani. Gözlüğümüzü silebiliyoruz. O zaman biraz temizlenelim. Değil mi Elif?
Evet.
Kaşımızı da temizledik. Ne olsun? Ne güzel ha? Dilimizle gözlüğümüzü temizliyoruz. Allah belanızı versin. Yani reklam yapıyorsunuz da düzgün reklam yapın. Seni vururum. Sen şerefsiz, ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım, ölüyor. Ha, ölmedi ölmedi.
Hangi sensin?
Şu benim.
Şu mu?
Ağzına sıçayım. Hayır ölme ölme bak. Dur dur. Ha, şimdi şöyle geç. Hayır ya, ayakta kal ayakta. Bu hareket etmiyor. Teyzeyle bir şey yapmamız lazım. Hadi lan vur la ağzına sıçayım. Düşme düşme düşme. Ya düşme teyzeciğim bak. Seni geri alabiliyoruz değil mi? Aha bak böyleymiş. Çok salakça. Ben geri aldım ama olmaz. Sokacağım. Ya beynimizi test edelim dedik. Bak şöyle kıza gelme, kıza gelme. Şöyle biraz yüksek. Yüksel, yüksel, yüksel. Çarp. Heh. Şöyle.
Dur, yüksel yüksel yüksel, buraya gel. Çarp. Yüksel yüksel yüksel. Çarpamadık. Alçal alçal alçal. Hep böyle doluyormuş. Hadi ağzına sıçayım. Olmuyor. Olmuyor. Sinirden artık sinir krizi geçeceğim. Olmuyor. Hadi. Hadi. Ya kız sen de bir şey yap artık ya. Böyle olmaz ki bu. Böyle olmaz kardeşim, böyle olmaz. Kızı öldürmemiz lazım bizim. Heh, heh. O taktiği deniyor. Şimdi daha zor olacak. Ha. Bir çizik bile oluşmadı. Hadi. Aha, yarısını kestik. Yarısını kestik. Hayır, kızı dövme. Kaldır kaldır. Evet, yarısını daha kestik. Kız ölmüyormuş ki zaten. Hadi. Hadi ya. Ya ölmüyor kardeş. Ha, kız ölmüyor. Daha daha değil mi? Şey yaptım. Ya artık beyni kaldı ya. Tek beyni kaldı şu. Zaten beyinsiz bir şeydi. Zombi. Hadi hadi gel gel. Yes be, çok şükür. elli saatin sonunda tamamlayabildik. Kaç dakikaya oldu? yirmi dakikadır. Ağzınıza sıçıp tamam. Fazla şeylere şey oluyor işte. Mesela yirmi saniye falan. Burası nere olabilir ki? Bence Meksika. Yani İtalya olamaz. Meksika yüzde yüz olabilir. Meksika? Meksikalılar böyle değil mi? Evet. Hemen. Diğer Last is more face face face. İs ortada olacak. Aha. Dur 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 dur. Tamam. Çok güzel oldu. Sırtım kırıldı şu an. Dur dur, yükselt yükselt. Kafamıza su gitsin. Ee. He, yüzde doksan diyor. Yüzde doksan ne kadar ki? Yüzde doksan bu kadar yani. Yarısı.
Tamam. E, yüzde doksan yaptım. Yani yüzde doksan bence. Ben yüzde doksan dedik sana. Başka bir şey oynamıyorum. Ya yüzde doksan. Aha bu yüzde yüz. Bu ise yüzde doksan. Ya bu yüzde doksan. Her bu elli bu elli. O zaman doksan bu kadardır. Yani. Ya ben seni bu sefer bire, bilerek biri bile, bilerek demiyorum. <laughs> Bilerek diyemiyorum şu an. Bilerek reklam çıkardım. Çünkü şey yapmamız lazım da. Kaç saniye kalmış? Ağzını sıçın. Devam devam. Bir tane ipucu için reklam izliyoruz ben. İpucu için reklam izliyoruz. Hayır play değil. Gerizekalı beni yani beni burada oyuna sokmayın kardeşim. Ben kendi oyunumu oynuyorum. Sokacağım ağzınıza. Tamam şimdi ipucu aldık mı şimdi? Aha yüzde doksan şu kadarmış. Tamam çok şükür salatalık. Evet salatalık. seksen daha yirmi tane levelimiz var. Ama çok güzel tablo yapmadım. Aa bu tabloyu bir yerde görmüştüm. Bu tabloyu çok sevdim. Çok saçma. Çok güzel ama. Hadi bakayım. Diğer. Tahi ko hi ka ku ki ay shu shi mu ya. Ne dediğimi bilmiyorum. Ee, hiçbir şey hareket etmiyor burada. The Hunk ne demek? The Hunk. The Hunk. Dur lan. Şey açmamışız ki.
Tekrar söyleyebilir misin?
Gerizekalı. Geç bunu. Hemen biraz. Olmuyor, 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 olmuyor. Ha büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bing büyüdü. Ne olduğunu anlamadım. Çok saçma ses geldi. Bu sesi var mıymış? Yok ses. O koronavirüs önlemimizi aldık. Köpek bile maske taktı. Kedi bile. Koronavirüsü yenecek. Heh, şey, şeyleri bulmamız lazım. Fare. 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 Fare neredesin? Boş ver. Pizza. Pizzayı bulduk. El. El.
Çok saçma. Aha burada bir tane el var. Dur dur, ona bassam bütün ellere basmam lazım. Ya çok saçma değil mi?
Ahmet büyüyeceğim.
Büyütmeyeceğim Elif. Burada bir tane bir, iki, üç, dört, beş. beş tane elli bir şey. bir, iki, üç, dört, beş. Aha bu. Tamam. Eli de bulduk. Sosis. Burada. Fare kaldı tek. Fareyi bulamadık. Etrafa basarak belki bulabiliriz. Burada. <laughs> Etrafa basarak bulmadım. Bak. Her zaman bu taktiği deneyin. Allah belanızı versin. Tamam. Bu olmadı. Bunu kullanacağız. Ha, hareket ettirebiliyorum. Ya manyak mısınız böyle böyle şey? Şimdi ne oldu? Eşek masalına mı döndü? Bu ama bir fil bir de eşek. Fil tabi döver. Ağzına sıçar. Heh, reklam çıkmıyor çok şükür. Heh, şöyle T-Rex çıkartacağız şöyle şöyle şöyle. T-Rex mi? Bu ne? Bu ne? Bu nedir? T-Rex mi? T-Rex misin sen? T-Rex misin? T-Rex olmadığın belli ama sana T-Rex diyeceğim. Arkadaşlar bu arada videoyu bilin. Dur dur dur. Böyle bir şey olabilir mi? Geri zekalıca değil mi yani? Salakça mı? Salakça. Bayağı bir geri devam edelim. Dur dur. Bulut gel buraya. Bulut git. Bulut gitme. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Ama sensiz yapamam. Gel. Hadi. Burada ne olacak şimdi? Heh, oldu. Şimdi siktirip gidebiliriz. Abi. Benden bu kadar yapamıyorum <laughs> artık. Bu nedir ya? Böyle şey mi olur kardeşim? Böyle şey mi olur? Bu nedir ya? Artık benden bu kadar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar deyip kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim diyeceğim ve gideceğim.
Elif de görüşürüz dedi ama ben şimdi demeyeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ve yani bugün saçma salak bir tane yap bir şey yaptık yani. Görüşürüz. Görüşürüz. Elif de size görüşürüz dedi. Hadi yolunuz açık olsun. Ne yaparsanız.